Sen gençsin. Sen kardeşi için yaşayan, onun menfaatini önceleyensin. Hoş geldin de kardeşi ol. Kantinde buluş, arkadaşı ol. Çay ikram et, yüzü gülsün. Kitap ver, ilmini paylaş. Maç yap, kardeşlik kazansın. Gözet kimsesizi, kimsesi ol. İlk adımı sen at, birleşsin elleriniz. Evine git, misafiri ol. Elinden tut, değişsin dünyası. Yeni bir dünya için yeni bir kalp kazan. Umut et, yeşert. Dokun, değiştir. Değiştir ki değişsin düzen. Değiştir ki değişsin yüzler. Sen değiştir ki bitsin zulüm. Sen değiştir ki gülsün mazlum. Değiştirmedikçe değişmeyecek. Bu düzen hep böyle gidecek. Ayağa kalkmazsan diz çökmeyecek. Sınıfa gitmezsen senin olmayacak. Kantinde oturmazsan tanımayacak. Evine gitmezsen haberin olmayacak. Çağırmazsan gelmeyecek. Gençsin sen. Bil ki seninle yeşerecek. Seninle değişecek. Söylenileni düşün, hayata geçir. Planla, yetiş. Gayret et, başar. Sabret, koş. Sen gençsin. İstanbul'u fetheder, Medine'ye tebliğ edersin. Kudüs'ü kurtarır, intifadayı kazanırsın. Sen gayret edersin, o yol açar. Sen iman edersin, o nasip eder. Sen gençsin. Sen Anadolu gençliksin.